Herkese yeniden merhaba. Bu videodaki konumuz tarihsel formüller. Ee, her zamanki gibi tablomu oluşturdum. Sizler de burada videonuzu durdurup tabloyu oluşturup benimle birlikte devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim formüller kısmına. Önce formülleri açıyorum. Nereden oluşturuyorum bu formülleri onu görelim. Bir önceki dersimde çünkü bahsetmiştim. Şimdi tarih ve saat kısmını açtım. Tarih ve saat kısmında içerisinde bulunan bu formüllere bakacağız. Tamamına değil tabii ki. Birkaç tanesine bakacağız. Ee, burada oluşturduğumuz kadarına. İş yerinizde ya da günlük hayatta en sık kullandığınız, kullanacağınız formüller olacak bunlarda. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Seçilen tarihin gününü verir. Şimdi bu formülümüzde şunu yapıyoruz. Ben bir tarih verdim ona. Bu tarihin içinden bana gününü isteyeceğim, ayını, yılını isteyeceğim. Ayrı ayrı bu tarihleri bana verecek. Şimdi eşittirle başlıyorum. Gün dedin. İki kere hızlıca tıklıyorum. Tarihi seçip parantezi kapatıyorum. Seçtiğim tarihin bana gününü verecek. Yani günü yirmiymiş. Ayını isteyelim şimdi. Eşittir ay dedim. Tarihi seçip parantezi kapatıyorum. Enter'ladığın zaman seçtiğin tarihin sana ayını veriyor. Eşittirle devam ediyorum. Yıl diyelim. Bu da bana seçtiğim tarihin, seçili olan hücrenin içerisinde bulunan tarihin yılını veriyor. Bunu tabii ki yine e, tarih, ya sadece verilen tarihin günlerini bulmak için ya da sadece yıllarını görmek için kullanabilirsiniz. Gün, ay, yıl şeklinde ilerleyen bir formülüm. Bir aşağı bölümden devam ediyorum. Saat kısmına geçtim. Hemen burada bir notumuzu verelim. Excel programında tarihler nokta ile, saatler iki nokta üst üste ile belirtiliyor. Bu yüzden tarihlerimi noktayla yazdım, saatlerimi iki noktayla yazdıktan sonra saat formüllerime geçiyorum. Burada da istediğimiz şey seçilen tarihin, yani hücre içerisinde verilen tarihin saatini, dakikasını ve saniyesini ayrı ayrı hücrelerde görmek. Eşittir saat dedim. Hücremi seçip parantezi kapatıyorum. Enter'ladığınız zaman tarih, e, saatimizin saat kısmını alıyoruz sadece. Eşittir dakika diyorum. Hücreyi seçip parantezi kapatıp enter'ladığım zaman dakikasını aldım. Eşittir tekrardan pardon saniye diyelim. Hücreyi seçip enter'ladığınız zaman seçilen saatin saniyesini alırsınız. Aşağı hücrelerden devam ediyorum. Bugünün tarihini ve bugünün tarih ve saatini veren formüllerimize bakacağız. Formül kısmına geldim. A on üç hücresine eşittir diyorsun. Bugünün e, tarihini veren, sistemde bilgisayarınızda bulunan tarihi veren formülüm bugün.
Direkt bugün yazıyorsunuz. Pardon. Eşittir bugün dedim. İki kere hızlıca tıklayıp parantezi kapatıp enter'lıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bugün dedim, parantezi kapattım. Bugünün tarihini verdi bana. Şimdi devam edelim. Bugünün tarih ve saatini aynı anda istersem şimdi diyorum. Parantezi yine kapatıyorsun. Enter'ladığın zaman bugünün tarihini ve direkt saatini sana veriyor. Sistemdeki tarih ve saati veriyor. Devam ediyoruz. Bir aşağı hücreye geldim. Aşağıdaki formülümüze. Birinci tarih ve ikinci tarih diye ayırdım. Burada yaptığımız şey ne? Yılı üç yüz altmış gün olarak hesaplıyor. üç yüz altmış beş değil, üç yüz altmış gün olarak hesaplayarak iki tarih arasındaki gün sayısını veriyor bana formülüm. Hemen hücreme geldim. Eşittir gün üç yüz altmış diyorum. İlk hücremi seçtim. Yani bu A on yedi. Noktalı virgülle geçiş yapıyorum. İki hücremi, ikinci hücremi seçtim. Parantezi kapatıp enterladığınız zaman otuz gün varmış. Bu iki tarih arasında otuz gün varmış. Sizler de e, yakın tarihler belirttim zaten. Tarih, e, herhangi bir tarih kısmını açıp teyit edebilirsiniz. Aşağı hücreye geldim. Buradaki formülüm ne yapıyor? Yılın ilk gününden itibaren, bir Ocak'tan itibaren verdiğim tarihe, yani buradaki tarihe kadar olan sürede geçen kaç hafta olduğunu sayıyor. İlk, e, yılın ilk gününden bir Ocak'tan itibaren verdiğim tarihe kadar kaç hafta geçmiş buna bakacağız. Eşittir hafta say diyorum. Hücremi seçip parantezi kapattım. Enter'ladığım zaman beş hafta geçmiş. bir Ocak'tan itibaren verdiğim tarihe kadar beş hafta geçmiş, bunu öğrendim. Tam iş günü ulusal sayfasına geliyorum. Burada da yine ta- tablomu oluşturmuştum ben. Sizler de yine hemen durdurup tablonuzu oluşturabilirsiniz. Tam iş günü ulusal formülüne bakalım şimdi birlikte. Şimdi formül ne yapıyor? Öncelikle işe başlama ve bitiş tarihimi veriyorum. Tatil günlerimi hesaplatıyorum ve hafta sonu tatilimi söylüyorum. Cumartesi, pazar mı, pazar mı ya da hafta içi bir gün mü? Bunu söylüyorum. İki tarih arasında işe başladığım ve işten çıktığım tarih arasında kaç gün, e, kaç iş günü çalıştığımı sonucunu veriyor bana. Formül kısmına gelelim. Eşittirle başlıyorum. Formülüm tam İş günü ulusal. Şimdi tam iş günüyle ulusal arasındaki fark ne? Tam iş gününü seçerseniz eğer hafta sonu tatilinizi cumartesi pazar olarak değerlendirmiş olursunuz. Tam iş günü ulusalı seçerseniz de hafta sonu tatilinizi siz kendiniz belirlemiş olursunuz. E, atıyorum hafta sonu tatilim benim hafta içi bir gün, pazartesi, salı ya da sadece cuma ya da sadece pazar günü tatillerim var. Bu gibi değişiklikleriniz varsa ne yapıyorum? Bir ya da iki günde olabilir bu arada tatiliniz. Ee, iki seçenek, iki formül arasında geçişimi yapıyorum. Tam iş günü cumartesi, pazar, tam iş günü ulusalda hangi günse artık hafta sonu tatiliniz hangi günse bunu seçim e, seçiyorsunuz. Ben şimdi tam iş günü ulusalı seçiyorum. Öncelikle benden başlangıç tarihimi istiyor. Burada zaten yazmıştım. Hazır olduğu için direkt hücremi seçtim. Noktalı virgülle geçiş yaptım. Bitiş tarihimi istedi. otuz sıfır dört. Tekrar noktalı virgülle geçişimi yaptım. Bu arada e, Mart'tan Nisan'a kadar yaptım. Ben yine rahatlıkla bir takvim açıp oradan e, bakabilirsiniz sizler de. Önünüzde teyit edebilirsiniz formülümüzü. Şimdi geldim hafta sonu tatilime. Hafta sonu tatilim benim ne? Cumartesi pazar mı? Pazar pazartesi mi? Pazartesi salı. Burada bir sürü seçenek var. Yalnızca pazar, yalnızca cumartesi şeklinde. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben cumartesi pazar olarak değerlendiriyorum şimdi. Dediğim gibi aslında tam iş gününü de seçebilirdik. Ama görmenizi istediğim için bu seçeneği açtım. Tekrar noktalı virgülle devam ediyorum. Tarihler kısmına bakacağız. Burada tarihleri girecektik, unutmuşuz onu. Hemen şuradan bir tarihlerimizi seçelim. Parantezi kapatayım. Enter'lıyorum. Şimdi kırk bir gün ama e, şurada hemen takvime başlamadan önce, tabloya başlamadan önce şu seçeneği gösterecektim size. Şimdi ben Arife gününü yazdım. Arife gününü yazdıktan sonra Ramazan bir, iki, üç sıralı tarih şeklinde geliyor. Burada ne yapabilirsiniz? Tek tek gelip on sıfır dört iki bin yirmi dört ya da on bir sıfır dört diye devam etmiyorum. dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört yazdıktan sonra sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru sürüklerseniz on, on bir, on iki tarihlerimi direkt girmiş olurum. Şimdi ne yapmış oldum? Tekrar formüle bakalım. Ee, fazla bir hücre seçmişim. Şu hücremi dokuz yapıyorum. Pardon. B dokuz yaptım çünkü orada bitiyor tatillerim. Öncelikle başlangıç tarihimi seçtim. Yani işe başlama tarihi. Ardından işe, e, işten çıkış tarihim. Hafta sonu tatillerimi işaretledim burada ve bütün bayramları, bütün tatillerimi, bayramlarımı işaretledikten sonra Enter'a bastım. Ben iş günü olarak bu tarihler arasında otuz sekiz gün çalışmışım. Şimdi diğer sayfamıza gelelim. Burada kalan birkaç tane daha tarihsel formülümüze, formülümüze bakalım beraber. Şimdi günsay formülünden başlıyorum.
Başlangıç tarihi girdim, bitiş tarihi girdim ben. Eşittir dedim. Gün saydı diyorsunuz. Bitiş tarihini noktalı virgül başlangıç tarihini verdim. Parantezi kapatıyorum. on iki günmüş. Bu e, başlangıç, bitiş ve başlangıç tarihi arasındaki gün sayım on iki günmüş. Bunu eğer tersine yaparsanız eksili sonuç alırsınız. Onu da yapalım ki birlikte gördüğünüz zaman e, bu ne diye sormayın. Gün say dedim. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi tersini seçtim bu sefer. Enter'ladığım zaman eksi on iki çıkıyor. Yani eksili bir sonuç alıyorsunuz. E, yapmam gereken şey formülde gösterdiği gibi önce bitiş tarihini sonra başlangıç tarihini seçmek. Yine aynı sonucu veriyor ama eksili sonuç alıyorsunuz. Şimdi haftanın gününden devam ediyorum. Verilen tarihin, yani şurada verdiğim tarihin e, haftada hangi güne denk geldiğini gösterecek bana. Öncelikle haftanın günü diyelim. Ardından hücremi seçiyorum. Noktalı virgülle geçiş yaptıktan sonra burada bize bir soru soruyor. Pazar ile cumartesi arasındaki sayılarımı kullanayım diyor. Pazartesi pazarımı kullanayım diyor. Şimdi bu tamamen bizim haftanın başı ve sonu olarak değişen günlerimiz. Haftanın başı bizde ne? Pazartesi ile pazar arasındaki sayıları kullan diyeceğim ben. Pazartesiden pazara kadar yedi gün geçiyor. Pazartesi ile pazar arası e, sıfırdan da başlatabilirsiniz. Sıfır, yani pazartesiyi sıfır olarak gösterebilirim. E, burada seçenekleriniz var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Pazartesi ile pazar arasındaki sayıları verir. Ben bir ile yediyi seçip parantezi kapatıyorum. bir. Haftanın birinci günüymüş. on bir sıfır üç iki bin yirmi dört haftanın birinci gününe ne denk geliyor? Bunu e, direkt herhangi bir takvimden bakarak yine teyit edebilirsiniz. Şimdi I S O hafta saydan devam edelim. Burada ben bir formül yapmışım. Öncelikle geliyorum. Eşittir I S O hafta say dedim. Parantezi açtı. Hücremi seçiyorum. Parantezi kapatıp enterliyorsunuz. Bu tarihimin, yani on bir sıfır üç iki bin yirmi dört tarihimin o yıl içerisindeki hafta sayısını veriyor bana. Haftasını veriyor. Yani ben bu verdiğim tarihin haftası on birinci haftaya denk geliyormuş. Pazartesiyi baz alıyoruz burada. Pazartesi ile başlayan haftaları, yani pazartesiden başlıyor haftamız. on birinci haftaya denk geldiğini söylüyor. Şimdi seri ay formülümüzden devam edelim. Eşittir seri ay diyorum.
Hücremi seçip noktalı virgülle geçiş yaptım. Ay sayısı kısmına sıfır diyor. Parantezi kapatıyorum. otuz bir sıfır üç iki bin yirmi dört, yani verdiğim tarihin o ay içerisinde bir Mart iki bin yirmi dört tarihi verdik ya, o ayın son gününü gösteriyor. otuz bir sıfır üç iki bin yirmi dörtmüş. bir Mart iki bin yirmi dördün son günü otuz bir Mart iki bin yirmi dört olarak gösteriliyor. Seri tarihten devam ediyorum şimdi de. Eşittir seri tarih dedim. Hücremi seçiyorum. Noktalı virgülle geçiş yaptım. Şimdi burada, e, şunu yapacağız. Seri tarih verdiğim tarihin ya bir sonraki ayını ya bir önceki ayını ya da iki ay sonrasını, e, verebilen bir, e, formül. Bunu nasıl çıkaracağım? Örneğin ben seçtiğim tarihten bir ay sonrasını görmek istiyorsam noktalı virgül bir diyorum, parantezi kapatıyorum. Bir ay sonrası. Şimdi burada eğer böyle bir sonuç aldıysanız hücreyi seçiyorum. Genel kısmından, giriş sekmesine genel kısmından kısa ya da uzun tarihi seçiyorsunuz. Kısa tarihi seçtim. Verdiğim tarihin, bakın düzeldi hemen. Verdiğim tarihin bir sıfır üç iki bin yirmi dört bir ay sonrası bir sıfır dört iki bin yirmi dörtmüş. Peki aynı formüle tekrardan girelim ya da yandan devam edeyim. Eşittir seri tarih diyorum. Hücreyi seçip noktalı virgülle geçiş yaptım. Eğer buraya eksi bir dersem, eksi bir deyip parantez kapatırsam bir ay öncesinin bana tarihini verecek. Yine böyle bir bu seri numarası, tarihlerinizin seri numarası. Bunu genelden eğer tarihe çevirirseniz daha iyi görüntülemiş olursunuz. Bir ay öncesi, verdiğim tarihin bir ay öncesi bir sıfır iki iki bin yirmi dörtmüş. Hatta şöyle bir ay değil de dört ay öncesi diyelim. Bakın bir on bir iki bin yirmi üç olarak gösteriyor. Yani eğer önceki tarihleri görmek istiyorsanız, e, eksi, sonraki tarihleri görmek istiyorsanız direkt, e, sayıyı yazarak, e, verilen tarihin öncesini ya da sonraki ayını görüntüleyebilirsiniz. Güzel bir formül, kullanışlı bir formül, e, Excel kullanıcıları için. Tarih sayısında da şunu yapacağız. Eşittir diyorum. Tarih sayısı dedim. Buraya, e, tarih yazacağız. Verdiğimiz tarihin bize seri numarasını verecek. Tırnak açıyorum bunu yapabilmek için. Örneğin ne diyelim? bir nokta sıfır üç nokta iki bin yirmi dört dedim. Tırnağı kapatıp parantezimi kapatıyorum. Seri numarası bu şekildeymiş. Şimdi son olarak tarih formülümüzden devam edelim. Tarih formülü şunu yapıyor aslında. Ben önceden tarihleri yazmıştım ama bunu değiştireceğiz. Tarih formülü ayrı bir hücrede yazan, ayrı ayrı hücrede yazan günü, ayı, yılı tek bir hücrede tek bir tarih haline getiriyor. Bunun için öncelikle yılı, ayı, günü ayrı tarihler şeklinde yapalım. Şimdi iki bin yirmi dört dedim. Burada bu şekilde gözükmesinin sebebi şu: tarih Hücre tarih biçimine geldiği için verdiğim sayıyı tarih şekline çeviriyor. O yüzden hepsini blokladım. Tarihi genele çeviriyorum. Ardından buraya ay girdim. sıfır üç. Ardından gün girelim. bir dedim. Gün, ay, yıl şeklinde yazdıktan sonra eşittir tarih diyorum. Öncelikle yılı seç diyor. Yıl, ay, günü seçtim. Parantez kapatıp enterladığınız zaman tek bir hücrede birleştirerek tek bir tarih haline getiriyor. Şimdi benim tarihsel formüller hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Tarihsel formüllerimize baktık. Burada sık kullanılanlara ya da daha önemli gördüklerimize baktım. Tam iş günü ulusalda e, tam iş günü ulusal formülümüze baktık. Tam iş günüyle arasındaki farka baktık. Diğer formüllerde de burada da eksiğiniz olmasını istemediğim için birkaç formüle değindik. E, tarihsel formüllerimizden söyleyeceklerimiz bu kadar. Aslında içerisinde sadece birkaç tane formül kaldı diyebilirim. Onlar da çok önemsiz geldiği için göstermedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.